Merhaba arkadaşlar! Oo, Oo Merhaba, hoş, senaydın, hoş geldin! Hoş bulduk Mustafa! Nereye böyle, cenaze mi var? Ah, Yağmur doğasına ah. dere boyuna gideriz. Haftalarca yağmur yağmadı. Yağmazsa köy toptan hapı yuttu. İnşallah Arif efendinin sayesinde... ...Onun nefesiyle akşama yağmur yağacak. Aa, En geç bu akşam... ...Sayemde köye yağmur düşecektir. Boşuna dere boyuna gitmeyin. Yağmur yağmayacak. Aa, yağmur gitmeyin. Yağmur yağmayacak. Aa, ne dedin? Yağmur yağmayacak dedim. Ne yapsanız yağmur yağmayacak. Onun için dere boyuna boşuna zahmet edip gitmeyin. Bana bak kafir, ben istediğim an yağmur yağdırırım ha. Bunu bilesin. Arif Efendi tanınmış biri. Bundan evvel dokuz yağmur yağdırmış. Yağdırmış ya. Yağdırması lazım. Elli bin lira verdik. Vay kerizler vay. ...Yağmayacak yağmur için amin demeye gidiyorsunuz. <laughs> Hem de elli bin lira vererek. <laughs> Tövbe estağfurullah kafir, yazıt tarif! Ulan bunlar hakikaten kerizbe. Hoş geldin Rıfkı! Hoş geldin evladım. Hoş bulduk. Nasılsın Murat hoca? Allah'a şükür iyiyim. Seni de iyi ve sağlıklı gördüğüme çok sevindim. Sağ ol. Herhalde Almanya'da bizim köylü gibi... ...Yağmur yağdırsın diye bir geri kapalının peşinden giden kalmamıştır. Doğru. Camide vaazda onlara yağmurun ne şartlarda yağdığını anlattım. Ama insanlar Allah'ın işaret ettiği ilim üzerinden yürümezler de... ...gördüğün gibi Arif denilen bir sahtekarın peşinden giderler. Hadi Allah'a emanet olalım. Güle güle hocam. Suriye! Suriye!